Şimdi oyuna dair ufak bir spoiler'ı izleyeceksiniz. Şekilli şukullu hareket ile üçlediğimize göre videoya geçelim. Herkese yeni bir videodan selamun aleyküm. Biliyorum biraz gecikti video ama inanın keyfi değildi değerli izleyenlerim. Finallerim başlamıştı, yine de video çekmeye çalıştım ama video çıkmadı. Neyse ki sonunda güzel bir Evelynn videosu çıkarabildim, umarım beğenirsiniz. Videom hoşunuza giderse lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yorum kısmına da öneri ve düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Hepinizin yorumlarına cevap veriyorum. Sizleri seviyorum. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Bugün elimizde ilgi manyağı milleti kendine aşık eden sapık karı Evelynn var. Evelynn ormanı en hızlı dönen ormancı. Çok fazla ormancı şampiyon oynuyorum ama Evelynn kadar hızlı dönen bir şampiyon görmedim. Eğer Evelynn'den hızlı orman dönen bir jungle varsa yorumda lütfen belirtin. Hızlı orman dönmek demek daha hızlı 5 olmak demek. 5 olmak demek daha başarılı gank demek, o yüzden Evelynn ile erken oyunda farmda rahat öne geçebilirsiniz. Zaten late game'i çok güçlü. Şimdi gerekli bilgileri verdikten sonra Ekko kardeşime bir yardıma gideyim çünkü karşı orman Ekko'mu kesmek istiyor ama ben buna 2'de 2 ile cevap veriyorum. Ekko kardeşim kusura bakma, ölmesen iyiydi ama intikamını aldım. Oyun başında 2 kill ile başlayan bir Evelynn direkt oyunu kazandırabilir. Bakalım Evelynn'in gücünü iyi kullanabilecek miyim? Bu arada uzun zamandır Evelynn oynamıyorum, fazlaca fail görebilirsiniz. Şimdiden gözleriniz için özür dilerim. Tedavi ücretlerini karşılamam adına IBAN atabilirsiniz. Alt koridorda savaş çıkıyor, hemen intikal ediyorum. 5 olduğum için de üstünlüğüm var, savaşı kolayca kazandıracağımı düşünüyorum. Düşündüğüm gibi oluyor ve buradan da 2 kill alıyorum. Oyun başında 4 kill demek Evelynn için hayallerinin gerçekleşmesi demek. Çok güzel bir maç geçeceği şimdi belli oldu. Bu videoyu izlediğinize değecek güzel kardeşlerim, arkanıza yaslanın, zurna dönerinizi yerken beni izleyin, afiyet olsun, öpüldünüz. Midde Ekko'muzu tekrardan öldürüyorlar. Gözüme Veigar'ı kestiriyorum ama Twitch önümü kesiyor. Görünmeden etrafından sinsi şekilde dolaşıp saldırıyorum ama hasarım yetmiyor. Neyse bakalım, sağlık olsun, full cana tek atacağımız zamanlar yakındır. Biraz orman döndükten sonra tekrar Veigar'a gitmek isterken Yone'yi karşımda görüyorum. Keseceğimi düşünüp saldırıyorum ama hasar yemiyor ve büyü direnci aldığını anlayıp ultimi atmak zorunda kalıyorum. Biraz daha vursan ultin ile kesebilirdin dediğinizi duyar gibiyim ama Veigar'ın Q'sunu ultim ile dodge'luyorum. Eğer ki o Q'yu yesem ölürdüm arkadaşlar, tekrar izlediğinizde görebilirsiniz. Konuşurken Veigar'ın üstüne flash atıp kesmek istiyorum ama şansıma kemik zırhı varmış. Bütün hasarım kemik zırhında kaldığı için de doğal olarak ölmedi, yapacak bir şey yok, bir dahaki sefere artık. Ejder'in çıkmasına 30 saniye var. Ejder savaşında tam gücümü sergilemek adına Rabadon'u almak için base atıyorum.
Ve hemen ejder'e başlıyorum. Takımında doğru olanı yapıp ejder pitine rakip sokmuyorlar. Ejderi rahat bir şekilde aldıktan sonra savaş arıyorum. Ama istediğim savaşı bulamıyorum. Kai'Sa'mız sadece Zeri'yi kesiyor ve başka skorda çıkmıyor. Rakip Glowside'ı çaldıktan sonra Lux'ı gözüme kestiriyorum. Takım arkadaşlarım yeterli hasarı veriyor ve bana son vuruşu yapmak düşüyor, böylelikle 5. skorumu alıyorum. Mid'de gözüme tekrardan Veigar'ı kestiriyorum ve oraya yöneliyorum. Arkamdan Twitch'te geliyor ama o yetişemeden Veigar'a yetişiyorum. Ekko güzel bir W atıyor, ben de hasar desteği yaptıktan sonra skoru Ekko'ya aldırıyorum. Gayet temiz bir skor oluyor. Veigar'ı öldürdüğümüz için Twitch sinirlenip bize saldırıyor. Ekko harika oynayıp ultisi ile Twitch'e güzel bir hasar atıyor, bana da sadece flash'ımı atıp son vuruş yapmak kalıyor ve gerekeni yapıyorum. Biraz farm yaptıktan sonra Yone'yi kesmek için Trey'e yardıma gidiyorum ama yeminle adam hasar yemiyor. Hasar yemediği gibi hem ultimi alıyor bir de üstüne kesiyor. Helal olsun sana Yone, çok doğru item seçmişsin. En azından Trey'e skor aldırıyorum ama Trey'de çarp var arkadaşlar, Allah sonumuzu hayretsin. İntikamımı almak için tekrardan Yone'ye gank deniyorum. Ama bu sefer keseceğim, yemin ettim. Düşündüğüm gibi Yone Trey'e saldırıyor, ben de W'mü güzel zamanda atıp kendimi aşık edeceğimi garantileyip kaçmasına izin vermeden yeminimi yerine getiriyorum ve güzel bir oh çekiyorum. Base atıp item aldıktan sonra midde bir kardeşe çıkıyor. Hemen dahil olmaya koşuyorum, uygun bir pozisyon aramaya koyuluyorum. Zeri'yi biraz dürtüp geri çıkıyorum. Hala uygun bir pozisyon bulamadım, şu an saldırırsam kitle kontrolden çıkamayıp ölebilirim, akıllı ve seri olmam lazım. Try rakibin yeteneklerini alıyor. Benim için zamanın geldiğini düşünüp saldırıyorum. Seri şekilde Zeri'yi ayıklayıp çıkıyorum. 2'ye 1 takas yaparak bu takım savaşından karlı çıkıyoruz. Rakip 3 kişi olduğu ve bizim de Kai'Sa ile canımız az olduğu için ne kadar midi tutmaya çalışsak da alıyorlar. Karşı takım ejderde nasıl çalabilirim diye düşünmeye başlıyorum. Temkinli şekilde yaklaşıyorum. Ejder'in canının olduğunu görüp bir tık geri çıkıyorum, görünmez olup tekrar geliyorum ve E çarp kombosu ile ejderi alıyorum. Ejderi aldıktan sonra 3. Dünya Savaşı başlıyor. Önce görünmez oluyorum, sonrasında kill arayışına koyuluyorum. Görünmez olduktan sonra pembe toteme yakalanmadan sinsice arkalarından dolanıyorum ve kucağıma düşüyorlar. Önce Veigar'ı sonrasında ise Zeri'yi rahat bir şekilde kesiyorum. Lux'la baş başa kalıyoruz, tam kesecekken flash atıp kaçtığını sanıyor ama ultimi ters atıp Lux skorunu da çarp ile alıp güzel bir 3'te 3 atıyorum. Biraz farm yaptıktan sonra gözüme Yone'yi kestiriyorum ve saldırıyorum, ne kadar kaçmaya çalışsa da skoru hanemize yazıyoruz. Aşağı koridorda rakip 4 kişi, birini kesip çıkmak istiyorum, tam ulti hasarı yetmedi derken Q ile skoru alıyorum.
Ve hemen topukluyorum yoksa beni hiç edebilirler. Lux az canı ve karşısında Evelynn olmasına rağmen hala kule altında zorluyor, cezasını kesiyorum. Veigar'ı da kesmeyi planlarken bir anda Twitch beliriyor ve ölüyorum. Doğduktan sonra rakip Blueside'da savaş kokuları yayılıyor. Hasarım çok olduğu için birine tek atıp çıkabilirim, güzel bir pozisyon kolluyorum. Rezalet bir roket kemer attıktan sonra ultim ile Lux skorunu almak istiyorum ama Zhonya bastığı için ölmüyor. Hemen ejdere dönüyorum, bizim takım orada ölüyor. Bu baya kötüye işaret, zaten takımım önde değildi, ben öndeydim. Bir önceki priz oyununa benzememesi dileğiyle inşallah kambur olmayız. Bizden 3 kişi eksikken rakip doğru olanı yapıp barona giriyor. Burada çalmayı deniyorum ama takımım olmadığı için elimden bir şey gelmiyor. Twitch'i kesmeyi deniyorum ama bitkinlik yediğim için yeterli hasarı atamayıp flash'ımı atmak zorunda kalıyorum. Tryndamere de çarpı olduğu için çalmayı deniyor ama çalamıyor. En azından kendi ölürken yanında Yone'yi de götürerek birebir takas yaptı. Burada Lux'ın canını az görüp saldırıyorum ama Zhonya'sı olduğu için öldürmeyip ben öldüm. Burada hatalıyım, zaten Zhonya'sı olduğunu önceki savaşlardan düşünmem gerekirdi. Ayrıca sadece ulti atsam bile tepki vermeden kesebilirmişim, benim acemiliğim. Takım burada Lux ve Twitch'i kesiyor, Ekkomuz iyi oynuyor, bu oyunu kazanabiliriz. Aşağıdaki savaşa gitmeye çalışırken bir anda önüme Twitch denk geliyor, çok iyi hasar atıyorum ama civa ile hız kazanıp ultimden kurtuluyor. Aşağıdaki savaş hala devam ediyor, her zamanki gibi uygun bir pozisyon arıyorum. Bir canı kalmış adama bir aptal nasıl flash atarsa öyle flash atıyorum. Vallahi kendimi keseceğim, ne kadar salağım, roket kemerim varken flash'ımı harcıyorum. Neyse bakalım, herkes böyle bir hata yapabilir. Rakip takım kadim alıyor. Burada düşüncem karşı ormancıyı düşürüp ejderi garantilemekti ama işler planladığım gibi gitmiyor, tekrardan ölüyorum. Rakip takım kademi alıyor ve sıkıntılı dakikalar başlıyor. Doğar doğmaz hemen barona koşuyorum, düşündüğüm gibi rakip baron alıyor. Burada akıllı oynamam gerek, ölürsem baron onlara gider. Birazcık etraftan dolanıp barona saldıracak uygun bir pozisyon arıyorum. Görünmezken Yone'nin ultisi denk geliyor. Ama hala çalmak için zamanım var. Barona iyice yaklaşıyorum, çarp atacak kadar canı olmadığı için önce önüme gelen rakibe saldırıyorum. Daha sonrasında baronu çalıp ulti atıyorum, skor alıyorum fakat ben de ölüyorum. Her türlü karlıyız çünkü ölsek bile baron buff'ımız bizde olmaya devam edecek. Doğduktan sonra aşağıda tekrardan bir savaş başlıyor. BC'nin çektiği rakibi keseyim diyorum ama benden önce öldürüyorlar. Kule altındaki Veigar'a flash atıp Allah ne verdiyse saldırıyorum. Daha sonra Lux'a devam ediyorum, tam kesecekken Twitch geliyor, ölmemek için ulti atmak zorunda kalıyorum. Sinsi bir şekilde pozisyon ararken bir de görüyorum ki Lux açılıyor, hemen roket kemer ile üstüne atlıyorum ama flash ile kaçıyor. Bu arada iyi hasar vurdum, çaktırmayın. Bizim takım alt inhibitörü açarken ben de Lux ve Zeri'ye beklemedikleri şekilde saldırıyorum ama kaçıyorlar.
Hemen kadime dönüp artık oyunu bitirmek istiyorum. Kai'Sa'mız ölü ama risk almaktan başka çarem kalmıyor. Karşı takımda kadimi bedava vermek istemiyor. Kadimi alıyorum, daha sonrasında E ulti yapmak istiyorum ama çok fazla slow yediğimden istediğimi yapamadan Lux ultisine ölüyorum. Keşke ultim ile Lux ultisine dodge'lasaydım ama o an E atmaya odaklandığım için yapamıyorum. Rakip takım barona başlıyor. Bizim Tryndamere'de Kadim ve Çarp var, tek umudumuz o, bakalım ne yapacak. Saçma bir hasarla Yone'yi kesiyor. Hala ultisi var, o yüzden direkt saldırıyor. Ve kardeşim benim baronu çalıyor. Kalan rakibi de düz vurarak kesiyor. Oyunu kazanmamız garantileniyor ve güzel bir kille bunu süsleyerek oyunu bitiriyoruz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Destekleriniz için sizlere tekrar ve tekrar teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Acaba bugün kimin hayatını karartsam?